Okay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, ilk videom sesli videom olacak. Bugün sizlerle takipçi kasma şeyini göstereceğim YouTube'dan. yüzde yüz bedava. Kitle kazan. Bu sitenin linkini altta vereceğim. Açıklama kısmında. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi buradan jetonlar var. Abone ol diye burada. Şöyle abone oluyorsunuz. on dokuz jeton veriyor sizden. Size burada yorum atıyorsunuz. Ee, Instagram'dan şuna yorum atıyorsunuz. Bazı böyleleri var. Engelliyor sayfayı. Görsünler diye şuradan yorum atıyorsunuz. Ben atmışım. Şimdi atmayacağım. Çünkü jeton gelmiyor. Ee, şurada abone ola basalım. Ya da beğeni. Şurada dört jetonla abone abone olmuş. Beğenmişim bu videoyu.
on bin abone olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Şöyle beğeniyorsunuz.
Adamsınız arkadaşlar. Oo amına.
Şöyle beğenmedi diyor bazen. İzliyorsunuz, şuradan izleme şeyi var. Şöyle. Bunu izledikçe işte kaç tane jeton verdiyse size o kadar şey diyorsunuz.
Her puan yapsam bile olamıyorum. Ee, hop alalım şöyle. Hadi abi şu yansa var ya. Of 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 of. Tam yansa dedim yandı lan. Tam yansa dedim yandı. Dördüncüyüz arkadaşlar, evet.
Bir dakika, otuz saniye beklemeniz lazım şöyle.
Tam şu yansa dedim yandı. Hop seni de alalım. Evet abi. Aa, abi double kill. Abi. Kaçıncı olduk? Birinci olduk arkadaşlar. <laughs> Abi birinci olduk.
Evet bak, dört jeton geldi hesabınıza. Şimdi burada nasıl şey reklam veriyorsunuz diye sorduğunuzda reklam ekleye basıyorsunuz. Ee, buradan hangi şeyi yapacağınızı seçiyorsunuz. Ee, yorum mu, beğen mi, izleme mi, abone olma mı diye abone ola basıyorsunuz. Şurada kanal diyorsunuz. Şöyle bir ben vermişim, size göstereceğim neresini kopyalayacağınızı.
Şöyle C T R L. Sadece şuraya böyle yapıyorsunuz. Buradan e, size e, av, size sizi işte abone olacaklarından kaç jetonla şey yapacağınızı belirliyorsunuz buradan. Ben beş yapıyorum. E, bunu aktif ediyorsunuz. E, günlük tıklama limiti isterseniz bin yapın, istediğiniz kadar. Bunu da aktif ediyorsunuz. Tüm ülkeler, tüm cinsiyetler sayfa ekle diyorsunuz. Ekleniyor arkadaşlar ama ben eklediğim için var. E, buradan jeton nasıl alabilirsiniz? E, jeton satın ala basıyorsunuz. <clears throat> Biraz hastayım. Kusura bakmayın. Küçük jeton şuradan e, mobil ödemeyle alabiliyorsunuz. E, bir dakika, neredeydi o? Satın al. Bir dakika. Jetonları para, paraya böyle çevirebiliyorsunuz buradan. İşte böyle. E, satın al vardı buradan. Nereye kayboldu ben de bilmiyorum ya. Daha dün görmüştüm, çekmiştim nakit. Diğer çara. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, başka bir böyle video gelmesini istiyorsanız altta videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.